İstedikleri şehirde nikah kıydırabilecek.
Sayın Ahmet Ayidi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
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 Nikah masasında evet demek artık daha kolay olacak. Çiftler istedikleri şehirde nikah kıydırabilecek. İçişleri Bakanlığı evlilik işlemlerinde yerleşme yeri ve adres şartını kaldırdı.
Bence olması gereken buydu. Bence hani güzel bir şey çünkü en azından e, maddi durumun belki orada elverişlidir. Orada yapman gerekiyorsundur. Ve Ankara'da olamıyorsundur belki. Ve orada hemen yıldırım nikahı dediğimiz nikah da kıyabilirsin. O şekilde de olabilir. Bence güzel bir şey.
Gemide evlenir gibi öyle mi olacak?
Eski uygulamada nikah işlemlerinin çiftlerden birinin ikamet ettiği ilçe veya il nüfus müdürlüğünde yapılması gerekiyordu. Bakanlık bu kuralı kaldırdı.
Yeni düzenleme evlenecek çiftler için büyük bir kolaylık getiriyor. Çiftler artık bulundukları ikamette değil, Türkiye'nin herhangi bir yerinde evlilik işlemlerini yapabilecek ve nikahlarını burada kıydırabilecekler.
Bizim başımıza gelecek şey. <laughs> Damat Nevşehir'de, biz Ankara'dayız. <laughs>
Yani istediği yerde yapması aileleri rahatlığa sürükleyecek bir durumdur yani.
Bu, bu özel günü içinde bir yerlerde ailesinin yanında buluşsa, bulunduğu memleketine gitse fena da olmuyor yani. O da bir birleştirme olayı oluyor en azından.
Evlenmek isteyen çiftler Türkiye'deki bütün evlendirme memurlarına başvuru yapabilecek. Belediye evliliğe engel bir durum olup olmadığını nüfus kayıt sisteminden kontrol edecek.
Yani neresi insanlara daha uygunsa daha kolaylarına gelir. Çünkü bu tür hizmetleri dağıtmakta fayda var bir yere toplamaktansa.
Ailelere kolaylık olur. Bir sürü prosedürle insanları işte bir araya getiriyoruz. Gerçi onun da tabii düğün tarafı, düğün boyutu var. Düğün boyutunu herkes kendisi hallediyor zaten.
Bence daha iyi ki en azından ekstra bir masraf olmaz bir ora bir bura diye.
Yeni düzenlemeyle bürokrasi azalacak, vatandaşa rahat hareket etme imkanı sağlanacak.
Evet.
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 Yargıtay kredi kartı dolandırıcılığı davasında emsal bir karara imza attı. Karara göre P O S cihazı ile yapılan dolandırıcılık